Anne babam gelmeyecek mi?
Gelir yavrum, gelecek. Hadi ye yemeğini.
İyi akşamlar Reşat Baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çık sen oğlum, kapatırım ben.
Peki baba, sana hayırlı geceler.
Sana da. Nasılsın Mehmet?
İyiyim. İyiyim.
Hastaneden mi yine?
Hı hı.
Ne diyorlar?
Her zamanki gibi işte.
Nasıl yani oğlum, her zamanki gibi?
Ölüyorum Reşat Baba. Ölüyorum ben. Doktor bile. Hani günde kırk teneşir görmüş doktor bile. Sesi titriyordu anlatırken. Kalmamış. Günüm, vaktim kalmamış. İliğim kemiğim kurumuş Reşat Baba. Ben... Ben öleceğim Reşat Baba.
Demek bir ilerleme yok ha?
Daha da kötü. Daha da kötü.
Oğlum, zor belki söylemek ama Allah'tan umut kesilmez denmiştir. Çoluk çocuğun var, koy verme kendini.
İyi geceler Reşat Baba.
İyi geceler.
Mehmet, geldin mi?
Çocuklar uyudu mu?
Uyudular. Ne dediler?
Oh.
Kötü değil mi?
Ağlama Sibel.
Ne yapayım? Başka ne gelir ki elimizden?
Gelen ölüm bile olsa onu böyle karşılayamayız Sibel. Asıl yük senin omuzlarına binecek Sibel. Böyle yapamazsın. Senin kendini toplaman, dayanman gerek. Yapma Sibel. Yapma.
Mehmet, çıldıracak gibiyim. Neden? Neden biz?
Şşş, tamam.
Nereye gideceksin? Ne zaman dönersin?
Bilmiyorum Sibel. Bir yandan, bir yandan evde olmadığım her dakika çocukları, seni görmemek... Sayılı dakikaları boşa geçiriyorum evet ama... Ama bir yandan da eve sığamıyorum Sibel. Size baktıkça içimdeki bıçak kesiyor. Neyse, erken dönmeye çalışırım, meraklanma.
Hı hı.
Baba, baba. Gitme.
Geleceğim yavrum, merak etme.
Hiç gitme baba.
Hı. Hı, canım. Hadi.
Oh. Ne oldu? Tanışıyor muyuz? Bak, ne uğraşabilirim seninle, ne de şaka kaldırırım.
Kendi kendine konuşup duruyorsun. Peki millete ne diyorsun? Karına, iki çocuğuna.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Öleceksin. Bunu biliyorum.
Bana bak, uzun ettin. İyi, tebrik ederim. Öğrenmişsin. Ama ben bu muhabbeti çekemem. Şimdi ya sen yaylan ya da ben...
Biraz konuşmak istiyorum seninle. Otur.
Ne konuşacaksın?
Oturursan anlatırım. Hadi. Ha şöyle. Çay içer misin?
Durumu bildiğine göre fazla vaktim olmadığını da bilmen lazım. Hadi anlat.
Tamam, uzatmayalım konuyu. Bak aslanım. Benim gözüm kulağın yerindedir. Ve ben kimsenin beğenmediği ama son derece lüzumlu bir iş yaparım.
Ne işi?
Huşt! Öldürme işi.
İyi ya, sana hayırlı işler.
Hmm. Senden sonrasını düşündün mü ha? Ulan şu anda bile işsizsin be. Sen basıp gittikten sonra karın şanslıysa bir merdiven silme işi bulur. Ya çocukların?
Konuya gel. Bunları niye söylüyorsun sen?
Otur. Hmm. Çok hastasın. Kurtulma şansın sıfır. Sıfır bile değil bence. Teklifim açık ve net. Bir adam var. Hatırlı bir abimizin ayağına dolaşıyor. Onu ortadan kaldıracaksın. Ben de sana... Ben de sana çoluk çocuğunu senden sonra aç sefil bırakmayacak parayı vereceğim. Anladın mı?
Manyak mısın sen be? Deli misin?
Benim işim bu kardeşim. Sana söyledim.
Peki niye ben?
Hmm. Sen çünkü mecbursun. Çünkü bu işte sabıkasız bir adam lazım. Çünkü yakalanırsan deliliğe vurdurabilirsin.
Ve çünkü bir şey olursa, yani hesapta olmayan bir şey. yirmi sene mapusta adam beslemek zorunda kalmam. Anladın mı?
Defol git başımdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.